Merhaba arkadaşlar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan elektrik faturalarına dair önemli açıklamalarda bulundu. İndirim olacak mı? Bununla alakalı da önemli açıklamalar geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptığı açıklamalarda muhalefetin maalesef özellikle elektrik ve doğalgaz konusunda gayretlerini boşa çıkarmak gerekiyor. Muhalefetin anlattığı, yaygarasının kopardığı gibi bir durum söz konusu değil. Batı'da şu anda elektrik fiyatları, doğalgaz fiyatları nerelerde? Biz şu anda vatandaşımızı çok daha rahatlatabilmek için elimizden gelen her türlü gayreti yaptık. Her türlü indirimi uyguladık. Uygulamaya da devam ediyoruz. Vatandaşı enflasyona ezdirmedik, ezdirmeyeceğiz. Her türlü indirimi yaptık, yapmaya devam edeceğiz dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. AK Parti Genel Başkan Vekili Profesör Doktor Numan Kurtuluş'tan da Kurtulmuş'tan da önemli açıklamalar geldi elektrik faturalarına dair yaptığı açıklamada doğalgazdaki fiyatlar eksi olarak vatandaşa yansıdı. Buna rağmen yine de çok yüksek fatura, fakat bir mazeret gibi söylemiyorum. Vatandaşlarımızı derinden sarstığını görüyoruz. Cumhurbaşkanımız iki yüz on e, kilovata geri çıkardı. Zaruri olarak çıkan fiyatların vatandaşların üzerindeki baskılarını biliyoruz ve neler yapabiliriz bunu da düşünüyoruz dedi. Elektrik faturalarına dair ve aynı şekilde doğalgaz faturalarına dair yapılan açıklamalarda, yani önümüzdeki günlerde elektrik faturalarına ve diğer faturalara dair yeni kararlar, yeni düzenlemeler gelebilir. AK Parti'den de yapılan açıklamalar bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.